Ya nasıl bulamazsınız? Nasıl? Hayatı hala tehlikede olabilir.
Yurt dışına gideceğim diyordu. Baba, bence bırak gitsin. Belki en iyisi bu.
Ne demek bırak gitsin? Ne demek bırak gitsin? Tabii sen baba olmadığından anlayamazsın. Bu gidişle de asla olamayacaksın. Bu koltuğa oturmak istiyorsan sahip çıkmayı bileceksin.
Efendim taş kafa. Ne? Tamam. Taş kafa kulaksızı bulmuş.
Ayşegül abla bir daha ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum Sinancığım.
Ayşegül ablan biletini tek yön aldı oğlum. Sadece gidiş.
Yani bir daha gelmeyecek misin?
Yakın bir zamanda değil sanırım.
Özlemeyecek misin beni?
Ya hiç özlemez olur muyum? Çok özleyeceğim. Arayacağım seni hep, söz.
Ya ne güzel pizza yiyorduk.
Sinan.
Ya gitmesen olmaz mı?
Sinan.
Ben vedaları pek beceremem.
Benim uzmanlık alanım. Vay be. Sen şimdi ciddi ciddi gidiyorsun yani.
Konuştuk, biliyorsun. Senin de başını belaya sokamam.
Senin benim başım belaya sokman için önce başım beladan bir çıkarman lazım ki.
Birlikteyken Bonnie ve Clyde gibi oluyoruz.
Onlar kim baba?
Tom ve Jerry gibi.
Tom ve Jerry gibi bir şey.
Güz yaprakları düştü, gazeller oldu. Bulut indi yeryüzüne, sevdalı oldu. Bir avuntu, biraz keder, Bize neler oldu? Bu ayrılık bir de hasret çekilmez oldu. Ay karanlık, hep karanlık, yüzün bize döner oldu. Bir ihtimal daha vardı, felaket oldu. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Geceler kör, dilsiz sanki konuşmaz oldu. Hüzünler koyduk üst üste, ayrılık oldu. Bir avuntu, biraz keder, böyle bize neler oldu? Bu ayrılık bir de hasret çekilmez oldu.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ay karanlık, hep karanlık, yüzün bize döner oldu.
İzzet Günay'ın Türkan Şoray'a dediği gibi.
Bir ihtimal daha vardı, felaket oldu.
Çok eskiden rastlaşacaktık.
Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde.
Gitme, gitme, yazık olur bize. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize.
Gel oğlum.
Baba, Ayşegül abla neden gitti ki? Bence çok tatlı bir insan. Keşke gitmeseydi.
Bazen gitmek gerekir oğlum.
Niye ki?
Boş ver, büyüyünce anlarsın. Ne yapacaksın şimdi?
Ya baba sen de be gitme demedin ki. Ya sepetler gibi yolladın.
Nasıl ya?
Bence kal desen kalabilirdi gibi geliyor bana.
Öyle mi diyorsun?
Baba benden söylemesi. Şu an hayatının fırsatı uçağa binmek üzere.
Ya oğlum saçmalama be. Senin aklın ermez böyle şeylere. Hadi yürü.
Senin eriyor sanki de. Bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Ya ne zaman istersen oğlum. Hadi hadi iyi dersler hadi. Çok alıştın bu işlere.
Ayşegül,
Baba,
Kızım,
nereden buldunuz beni?
babana veda etmeden mi gidiyorsun?
Elveda. Oldu mu?
Sana kal demeyeceğim. Ama gitmezsen beni çok mutlu edersin. Beni yalnız bırakma kızım.
Lütfen. Ben kararımı verdim.
Ne yapacaksın oralarda bir başına?
Bugüne kadar tek başıma ne yaptıysam aynı şeyi yapmaya devam edeceğim. Ya huzur istiyorum biraz. Sen de bana hak ver ne olur.
Peki. Nasıl istersen. Madem o kadar istiyorsun.
Hoşça kal baba. Kendi evimde kalırım.
Tamam.
Peşime adam takmayacaksın.
Ona da tamam.
Sefer'i, Zülfikar'ı falan istemiyorum etrafımda.
Ona da tamam.
Alo Poyraz. Sayende bulduk Ayşegül'ü, sağ ol. O arkadaşına da büyük bir iyilik borcumuz var.
Bulduğunuza sevindim. Gerisi de önemli değil zaten.
Sağ ol.